YouTube tayfa, selam YouTube tayfa. Bu kanalın son videosu olacak bu. Ana kanalı açıklama videosunu attım. Başıma neler geldiğiyle alakalı detaylı bir açıklama yaptım ama işin özeti Hintli adam yüzünden bu kanal kapatılıyor. Aynı zamanda Sony Japonya'da video atma telif attı. 20 dakikalık videoda küçük bir 10 saniye Bleach soundtrack kullandım diye. Hintli adam da 1,5 saatlik videoda 30 saniye telif attı. 30 saniyeden ötürü telif attı. İletişime geçtim. Hiçbiri açmadı. YouTube'da bunu adil kullanım olduğu halde şey yapmıyor. Bunların ilk kanalda hepsini özetledim de hani burada da bir özetleyeyim istiyorum size. Daha böyle diğeri daha ciddi oldu. Bu daha bir böyle bir kaypak. <laughs> Kaypak demeyeyim de işte bayağı moralim bozuk. Geçenlerde burada bir kanal paylaşmıştım. hdKAANFLIXcehennemi diye. Bir önce paylaştım. Hani 20 bin kişi falan gitti. O kanalı da aynı mailde açtan oluyor. O kanal da kapatılma riski altındaymış. O da çok saçma oldu biraz. O yüzden yeni bir hdKAANFLIXcehennemi açtım. Hani buradaysanız, bu video size ulaşıyorsa bu video size <laughs> Bu kanaldaki ben videoların çoğunu gene geçirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince indirebildiklerimi, Twitch'ten direkt kaydedip aktardıklarımı. Ama sizin özellikle istediğiniz videolar, seriler varsa çok uzun olanları nasıl indirip atarım, nasıl ayarlarım bilmiyorum. Gidip oradaki aşağıda linkini koyacağım videonun yorumuna yazarsanız çok mutlu olurum. Hani ben de ona göre genel bunları istiyormuş falan filan şey yaparım. Bu arada işin hani şakasıydı her zaman, hani YouTube tayfa deyip kızıyordum, ediyordum, sinirleniyordum. Tayfa 2'ni de kaldıracağım mı acaba bilmiyorum. Diğer kanalın gidişatına <laughs> bağlı. Söz vermeyeyim ama kapanmasın. Her şey yolunda gitsin. Bir ayar çözeriz. Gerçekten teşekkür ederim. Bu kanal benim için çok önemli, çok değerli. Sebebi de hani genelde yayınlarda tamamen kendim olarak yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Hiç düşünmeden video atabildiğim bir kanal burası. 5 saniyede olsa, 20 saniyede olsa, hani ayağımı gösterdiğim videoda olsa. Ya en çok üzüldüğüm gerçekten hani buradaki 605 tane falan video var ve iki ev öncesindeki videolar bile duruyor burada. Çok önemli videolar benim için. Ne yapacaksın ama yap yani hayat bazen insan tökezler, geri kalkıp savaş. Ne bu, saçma. Neyse hadi git ya. Hadi ikinci kanala git. İkinci kanalda da bir şeyler olur artık. Sizi seviyorum.